Evet, şu an e, iftar yemeği için Osmanlı
Evet, şu anda saate, iftar saatine on dakika var. on dakika olduğu halde ezan okuyor hoca.
ezan okudu. Hocamız erken okudu. Şu an sabır ve e, şeyle bekliyoruz. Heyecanla. Hocanın sesi geliyor şu an. Çocuklarla konuşuyor. Mikrofonu kapat. <laughs> Oy anası.
Acil tasları
Ne diyor? Bozmayın ha.
Akşamın iftara on dakika vardı. Fakat ben tabii şey oldu diye bir baktım saat yatısı on dakika kala oluyor ya. Onun için ben bir baktım ki onlar şeyde yani yatısı bakabildim. Akşam namazı sekizde oluyordu. Onu bakamadım, onu oraya bakamadım, yukarıya baktım, okudum.
Sonra ne oldu? Çocuklar geldi uyardı.
Çocuklar geldi dediler ki on dakika var ne okuyorsun falan ki. Bayağı ne oldu dedim yani saat kaç baktım ki saat şey sekizde olduğunu o zaman anladım.
Orucunu bozanlar oldu herhalde. Ne yapsınlar? Ne yapacaklar?
Ben, bu, söylemediler daha bir şey köyde bozduk diye kimse demedi bize. Halen kimse bir şey demedi.
Evet. Ne yapsınlar? Tutsunlar mı? Onlara bir tavsiyen olur mu? Bozarlarsa ne olur?
Bozarlarsa şey bir gün tutarlar da ne var? <laughs> Tutsunlar. otuz gün tutuyorlar da bir gün tutamazlar mı? Kazadır bu. <laughs> Buna kaldıysa şimdi sonra on beş dakika geç okuyacağız. <laughs>
Yarın mı on beş dakika geç okuyacak?
Ya bir, bunu durdurtmak için yarın on beş dakika da geç okuyacağız da mecburi.